Olamaz. Yardım edin. Yardım edin bana. Bu kötü mafya beni aşağı sallandırıyor. Aşağı atacak. Yardım edin. Olamaz. Olamaz. Yardım edin bana.
<laughs> İşte fakir. Miray'ı vurdum, akıllanmadın. Ben de sana böyle eziyet ederim. Şimdi seni aşağı atacağım pislik fakir.
Hayır mafya abi, lütfen yapma. Lütfen. Oha, öleceğim. Ölmek istemiyorum.
Artık her şey için çok geç fakir, çok geç. Seni aşağı atacağım. Kimse seni kurtaramaz.
Arkadaşlar lütfen eğer aşağı düşmemi istemiyorsanız kanalıma abone olun ve de videoyu beğenin, tamam mı? Eğer fakiri destekliyorsanız, fakir ölmesin diyorsanız lütfen abone olup videoyu beğenin. Yoksa aşağı düşeceğim arkadaşlar. Oo Kerem kardeşim, vallahi çok güzel muhabbet ettik ama benim artık eve gitmem lazım ya. Beni Ceren falan bekliyordur dostum.
İyi gel bakayım, ben seni kapıya kadar geçireyim Kemal, hadi git.
Tamam tamam ya, sen gelmene bile gerek yok. Otur, ben çıkarım kendim ya. Zaten Galatasaraylı Galatasaraylı koltukta oturmuşsun ya.
Ya gel gel.
Ne güzel diğer takımlar varken burada oturmuşsun. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Eğer Beşiktaş en iyi takım diyorsanız yorumlara üç yazın. Galatasaray diyorsanız yorumlara iki yazın. Ve eğer Fenerbahçe diyorsanız da yorumlara bir yazın, tamam mı? Yazsınlar değil mi Kerem?
Evet arkadaşlar, yaz, yazın yazın arkadaşlar.
Evet.
Takımını yazan herkese kalp atacağız.
Allah bugün de hava biraz bozuyor gibi ya. Yağmur yağacak gibi. Ha? Olamaz, bu da ne böyle?
Lan. Havadan mafya yağmış sanki Kemal, bu ne böyle?
Her tarafta mafya var. Şunların tipine bak. Orada bekliyorlar fakirin evinin önünde. Ne oluyor böyle?
Allah Allah, gel bir de şuradan bakalım Kemal ya. Lan.
Oğlum ben nasıl eve gideceğim?
Kemal şuraya bak, fakiri sallandırıyor kötü mafya.
Oha, olamaz. Fakirin evinin çatısından fakiri asmış, ipe bağlamış ayağını. Baksana fakir ne kadar üzgün duruyor.
Onu kurtarmamız lazım hemen.
Oğlum ben bu iş için en iyi şekilde kaslandım.
Lan.
Şimdi sana kaslanmayı öğren, öğren, öğreteyim mi? İster misin?
Öğret tabii ya, bana baksana, bir de sana bak, ne oldun?
Al bakayım şöyle. Bu bu iksir sayesinde çok kaslı olacaksın. Bu protein tozu iksiri. Dönüş bakayım, kaslı adam ol.
Dur bakayım bir içeyim şöyle. Aa, ne oluyor lan? No, no, no. Lan oha.
İşte eğer dışarıda kendimizi savunmak istiyorsak bu şekilde kaslı bir şekilde gitmemiz lazım dışarı. Anladın mı beni?
Anladım anladım. Şu an çok enerjik ve çok güçlü hissediyorum Kemal. Gel şunları bir güzel benzetelim ya.
Tabii ki de kardeşim. Bak, bak şimdi ben sana mafya de- dövmenin altın kuralını söyleyeceğim. Mafyaya arkadan gideceksin böyle. Bak izliyor musun?
İzliyorum bakayım nasıl döveceksin.
Böyle gideceksin. Lan mafya ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Seni hiç ilgilendirmez ne yaptım. Ha öyle mi? Al bakayım suratına yumruk pastasını.
Oha. O zaman gel ben de şuna bir tokada basayım şöyle.
Osmanlı tokadını bas kardeşim. Vur şuna da, şuna da vur bak.
Gelin lan, alın lan Osmanlı tokadının tadına bir bakın, gelin buraya alın lan.
Şak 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 diye vur kardeşim. Bak.
Al al hepsini tokatlıyorum, hepsini al.
Senin tipini sevmedim. Senin gözlüğünü sevmedim. Senin burnunu sevmedim. Sen altına kaka yapmışsın. Sen altına işemişsin. Bak bunların hepsinin bir suçu var yani. O yüzden dövmemiz lazım bu mafyaları.
Evet evet.
Al bakayım.
Bunların hepsini ben Osmanlı tokadını tattırıyorum bunlara. Türk askerinin, Türk polisinin tokadının tadına bakın. Alın lan size. Alın.
Aa Kemal, Ke- Kerem Kerem dur bakayım.
Alın alın. Hah.
Bak bu bu adamı hatırladın mı?
Hatırlamadım, kimdi bu ya?
Bu küçükken babamızın kokulu silgilerini sınıftayken çalardı. Sonra ben çalmadım derdi, gidip tuvalette su içerdi.
Vay terbiyesiz, al lan sana.
Allah! Şu adamı hatırladın mı?
Hatırlamadım, bu kim?
Bu küçükken babam işe her gittiği zaman musluğumuzu bozulunca tamir etmeye gelen annemin yanındaki adam.
Vay karaktersiz seni, al lan sana.
Pislik.
Lan Kemal.
Ha, ne oldu?
Şunu tanıdın mı?
O kim?
Bu küçükken seni bisikletten itip bisikletini alıp giden adam.
Hayır bu o cingen mi? Al lan cingen pislik. Alın lan oğlum, hepsine çok sinirlendim.
Oydu oydu. Alın lan.
O benim en sevdiğim bisikletti.
Lan, lan bana da vurdun.
Aa, kardeşim birazcık hızımı alamadım. Kusura bakma. Al lan al lan al lan.
Lan, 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 dur lan dur, ne vuruyorsun oğlum burada mafyaların gözünün önünde.
Merak etme, birbirimiz hakkında dövüşmemiz dosta güven düşmana korku salar. Vur şunları da keltoş kafalarına.
Evet evet.
Dur zengine bir haberdar edelim de.
Allah.
Ondan sonra şey yapmayalım yani. Zengin merak etme, fakiri kurtaracağız dostum. Sen motorunu falan çalmazlar bu cingenler, merak etme.
Ya zengin sen de fakiri gözünün önünde sallandırıyorlar, sen burada motora bakıyorsun hala ya.
Yapacak bir şey yok yani, etme bulma dünyası. Aa bak burada ne var. Arkadaşlar eğer sizin de yorumunuz bu şekilde videoya çıksın istiyorsanız, bakın böyle videoya çıksın istiyorsanız yorumunuz, siz de kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın, tamam mı arkadaşlar?
Aa.
Bunları yaparsanız yorumunuz videoya çıkacaktır kesinlikle. Değil mi Kerem?
Evet arkadaşlar, evet aynen öyle.
O zaman şimdi ne yapıyoruz? Fakirin evine giriyoruz değil mi?
Evet bir dakika Kemal ya, içeriye baksana, kötü mafyalar var burada içeride.
Olamaz ya, normal mafyaları dövmek çok kolaydı ama kötü mafyaları nasıl döveceğiz? Bunlar zenci mafya.
Ya zenci deme bir daha.
Mal bir şey olmuyor. Yeni Zengin Fakir oyununu denedin mi? Zengin Fakir oyununa bir sürü yeni karakter ve bir sürü yeni bölüm geldi. Hemen sen de oyna ve Zengin Fakir macerasında başarıya ulaş. Zengin Fakir oyununu videonun açıklamasındaki linkten indirebilirsin. Ayrıca istersen Play Store'da Zengin Fakir oyunu diye aratarak da bulabilirsin.
Ya Olsun siktir et sen de böyle siyaset falan. Siyasi siyahi falan.
Olamaz, bunlar kara mafya, şunlara bak.
Ya Türk polisi kimseden korkmaz Kemal. Sana bunu kimse öğretmedi mi ya? Gel dalalım içeri.
Ben polis değilim ki.
Tamam ben polisim ama benim yanımda sen de polis görevi görebilirsin.
Ben bunlara ben bunlara bıçak çekerim bak, bıçak çekerim, gördün mü?
Ben sana yetki verdim. Gördüm. Sen çok güzel kullanıyorsun bıçağı. O zaman ben şu kapıyı Bismillah diyerek açayım. Sen de bıçak şovunu yap şunlara.
Evet evet, Adana bıçak şov, aç bakayım, aç.
Bismillahirrahmanirrahim. Açtım. Başla şova.
Allah! Alın lan, alın lan pislikler.
Ben de şöyle tokat atayım lan. Gelin lan buraya. Al lan sana. Al lan sana.
Bunlar da hemen kafayı yiyor ya, baksana.
Alın lan.
Bunlar böyle fakiri kaçırdığı için güçlü görünüyorlar ama salak gibiler bunlar. Gözlerine, kaşlarına falan bak.
Evet bunlar sadece kalabalık olduğu için fakiri kaçırabilmiş bunlar galiba. Biraz böyle saf gibi bunlar.
Adamlığınız fakire mi yetiyor lan? Gelin beni dövün istiyorsanız ha. Adam değilsiniz siz.
Alın lan size. Terbiyesizler sizi. Gel bir üst kata da bakalım Kemal hemen.
Bakalım kardeşim.
Lan burada da varlar ya.
Oğlum her tarafta bunlardan var. Ne ayaksınız lan siz?
Al lan.
Alın lan, alın lan.
Al lan. Al al. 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 Gelin lan buraya.
Fakirin çatısına nasıl çıkacağız yalnız?
Alın lan. Çatısını da bunlar bir yolunu bulmuştur çıktılarsa. Gel biraz etrafı araştıralım bakalım. Lan buraya da gelmişler Kemal.
Olamaz. Fakirin yatak odasına kadar girmişler. Miray nerede lan? Oğlum Miray'ı kaçırmış olabilirler mi bunlar yoksa?
Oha. Fakir tam burada video, YouTube videosu yapıyormuş. Baksana Kemal.
Bakayım.
Şunları dur, şunları pataklayalım ondan sonra bakalım dur.
Hem de sana vuruyormuş YouTube videosunda da.
Vallahi bu nasıl? Yo ben ona vuruyorum. Bak burada sonunda da ben vurmuşum ona.
Ama ilk o sana vurmuş.
Olsun olsun. Güzel bir video yapıyorduk. Aa Kemal, bu camı kırmışlar. Demek ki bunlar buradan çıktı.
Ben de kırdım. Hadi bakalım, Türk atlayışıyla bir sonraki yere tutunacağım, tamam mı? Hoppa. Ah. Ah.
Hop helal sana. Ama ben merdivenden çıkacağım buradan. Merdivenden geliyorum bekle.
Ya sen kız mısın ya? Merdivenden gelinir mi ya? Kır şurayı. Ya da buradan Türk atlayışı. Hoppa. Alın lan, alın lan.
Ben kırarak gireceğim içeriye bekle.
Sen iki saat şey yaparken ben buradaki mafyaları döverim işte. Alın lan.
Ben dövmeye başladım bile onları. Alın lan sizi. Alın lan kötü mafyalar.
Bu mafyanın kafası yamuk.
Siz nasıl fakiri oradan şey yaparsınız.
Bu mafyanın kafası küp.
Kemal bizim de kafamız küp.
Hayır, benimki değil. Benimki normal beyin. Senin kravatının rengini beğenmedim ya. Pislik. Senin de ceketinin rengini beğenmedim.
Ben de beğenmedim.
İğrenç kaka rengi. Vur şuna da, vur şuna da.
Al. Aa gel bak burada asıl silahlı kötü mafya var.
Şş, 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 şş.
Fakir hala elinde tutuyor.
Sakin ol, sessiz ol. Hoppa, şöyle çıkalım. Kötü mafya, naber? Oo, siz buraya nasıl geldiniz? Ha, olamaz, siz buraya nasıl geldiniz? İşte böyle geldik. Nasıl geldiğimizi göstermek ister misin Kema- Kerem?
İşte böyle geldik lan. Tuttum onu, tuttum Kemal gel.
At at aşağı at, aşağı at.
Atıyorum al git lan buradan.
E, tamamdır, şimdi fakiri kurtarmamız lazım kardeşim. Hayır, fakiri de aşağı attı.
Lan! Ne oldu fakir?
Tuttun tuttun. Lan!
Fakir toprağın içine gömüldü ya. Dur şöyle fakiri çıkartayım toprağın içinden.
Çıkar çıkar fakir gömüldü buraya, bu ne, kafasının üstüne düştü. Şurada ben şu kötü mafyayı da uzaklaştırayım hemen buradan. Git lan buradan.
Uzaklaştır kötü mafyayı, ben de fakiri toprağın içinden çıkarttım. Baksana ne kadar yazık olmuş. Bacağı kangren olmuş. Bacağını kesmemiz lazım. Ne? Hayır, benim bacağımı kesemezsiniz. Ben bacaksız ne yaparım? Zaten fakirim. Bir de bacağım olmazsa ne yaparım? Ya fakir.
Daha iyi direnirsin fakir o şekilde.
Fakirim fakirim diyor. Banka hesabında yüz yirmi sekiz milyar dolar var yani Kerem. Ne yapacağız? Sorgula bunu bir.
Doğru, bu palavracı bu ya. Ben bunu en iyisi alayım nezarete götüreyim.
En iyisi öyle yap yani, kurtardıktan sonra artık gerisi önemsiz. Arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın ve de bay bay.
Bye bye.